Evet, biliyorsunuz Taif'e gitti. Dayı oğullarını imana davet etti. Uzun kıssa. Onu taşladılar, haşladılar, ayağını yaraladılar, kan revan oldu. Hazreti Zeyd yanındaydı azatlısı, onun başını yardılar. Zor kaçtı. Taif'in çıkışında bir üzüm bağı vardı. O bağa sığındı. Orada asmalar vardı. Onlardan birinin altına oturdu. Ben bir kere Taif'e gitmiştim de o bağın oraya gittim. Şimdi bilmiyorum var mı? Efendimizin durduğu yere Osmanlı bir mescit yapmıştı. Orada namaz kıldım. Hakikaten üzümlük. O zaman bile üzüm bağı vardı orada. Gittim oraya. Oraya oturdu. Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin sana selam söylüyor dedi. Bu yanımda getirdiğim melek dağlarla görevli melek. Uludağ da onun emrinde ha. Dikkatli durun ha. Terbiyeli durun buralarda. Dağların amiri melek var. İstediğimi kaldır üstüne kapatır ha. Bak o koca dağlar seni beni dinlemez. O meleği dinler. Çünkü melek Mevla'nın görevlisi. Bu dağların amiri melektir. Bana emretti Rabbim, ben de sana getirdim. Sen ne diyorsan onu yapacak. Şu anda bu zalim kafirler senin ayağını kanattılar. Sahabenin başını yardılar, sana eziyet ettiler. Uzun bir kıssadır o. Dağların amiri melek selam verdi. Dedi ki Rabbim bana emretti, senin emrinin dışında hareket etmeyeceğim. Sen ne dersen onu yapacağım. İstersen Taif'in etrafındaki dağları üzerlerine indireceğim. İstersen taşlarla onların üzerine taş saçacak kasırga ve fırtına getireceğim. İstersen de yerin dibine batıracağım. Allah benim emrime verdi onları. Ben görevliyim. Dedi fe ya melekel cibal. Ey dağların meleği. Fe inni ana bihim. Ben onların azabının geciktirilmesini istiyorum. Niçin? Çünkü bunlar iman etmese de belki bunların zürriyetlerinden Allah'a şirk koşmayan imanlılar gelecek. Bunların şimdi kökünü kurutmayalım. Kökünü kurutursak bunlardan gelecek Müslüman nesilleri de kurutmuş oluruz de. Onun için ben yine bunları davet edeceğim. Yavaş yavaş inanan olur, inanmayan kalır ama inananlar olma ihtimaline göre onların hürmetine, gelecek nesilleri hürmetine azaplarını istemiyorum. Dağların amiri melek şaşırdı ya. Ente kemâ semmâke rabbuke raufur rahim. Ben dedi aynı Rabbinin Kur'an'da seni isimlendirdiği gibi ne kadar esirgeyicisin, ne kadar acıyıcısın. Bil müminine raufur rahim. Sizin sıkıntınız ona ağır gelir. İnananları çok esirgeyicidir, onlara çok merhametlidir. İnananlar kim? Taif'te o zaman mümin yok. Sulplerinden gelecek nesillerin müminlerine acıyor.
Dikkat et. Biz olsak bunun çocuğu da batsın be. Bunun çocuğu bundan beter olur yani. Hemen şu dağları, tepeleri kafalarına indir. Ben yani bazı öyle sinirlendiklerimiz oluyor kafirlere, münafıklara, din düşmanlarına karşı bir gazaplanıyoruz yani. Ama hiç onun çocuğu belki Müslüman olur diye de düşünemiyoruz yani. Ama kainatın efendisindeki sallallahu aleyhi ve sellem rafet ve rahmet ve merhamet. Hey kurban olduğum Allah'ım! Bize bu kadar bizi seven Ya Rabbi dedi, sen kurban olayım. Kuvvetim zayıflığını sana şikayet ediyorum. Çaresizliğimi sana şikayet ediyorum. Bu insanlar nazarında itibarsızlığımı sana şikayet ediyorum. Sen bana her şeyden, herkesten çok acırsın. Beni kimin eline bırakacaksın? Böyle dualar, dualar. En sonunda dedi, Ya Rabbi sen bana gazap etmiyorsan, kızmıyorsan, kim bana taş atmış, ayağımı kanatmış, kim ne yaparsa yapmış, sen bana kızmıyorsan bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyor diye. Yeter ki sen bana gazap etme. Ya Mevla'ya böyle dedi. Sonra o buyurduğu gibi, umduğu gibi oldu mu? Oldu. Ne oldu? Bütün Taif Müslüman oldu mu? Oldu. O Taif'ten, bütün kabilelerden efendim sahabe yetişti mi? Tabi'in yetişti mi? Bak hala 1400 senedir Müslüman topraklarıdır. Onun için beddua etmedi. Ne yaptı? Dua etti. İnananları çok esirgeyicidir, çok acıdır. Size böyle bir peygamber gönderdim sallallahu aleyhi ve sellem, cehenneme girmemeniz için. Soruyor ya.